Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, dünden beri Twitter'la ilgili bazı şeyler paylaşmıştım. Onunla ilgili bazı yanlış anlamalar var. Belki eski videolar tam net anlaşılamamış. Bazı eleştiriler var. Piyasa zaten yatayda, dediğim gibi bir hikaye olmadığından dolayı piyasayla ilgili zaten bütün paylaşımlarımızı yaptık. Borsayla, Amerikan endeksleriyle, dolarla ilgili. Geçenlerde bir arkadaş Selçuk Ecza Deposu ile ilgili bir eleştiri yazmış bana. Ki Selçuk Ecza Deposu benim analiz ettiğim zamanlarda daha sonra ciddi bir yükseliş yaptı. 9.32 lira kadar, 9.35 lira kadar geldi. Daha sonra ben altta eğer risk profiliniz düşükse 6.80'lere kadar geri çekilebilir demişim ki video kayıtlarda duruyor, tarihi de belli. Ben videoyu çektikten sonra 8 liralardan 9.32 lira doğru gittiğini, hatta risk algınız düşükse 6.80'leri beklemeniz gerektiğini de söylemiştim. Kaldı ki bunların hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen kendi fikirlerim olduğunu ve sizin risk algınızla uyuşmayacağını sizlere ifade etmiştim. Ancak ona rağmen yine de eleştiriler haksız yere gelebiliyor ve bazen de insanın canı sıkılabiliyor. Hal böyleyken belli bir profilim var, belli bir abone sayım var. YouTube'da 60 bin, Twitter'da neredeyse 8 bine yaklaşan bir abone sayım var. Ki Twitter adresim, tekrar ediyorum, @finanssohbet diye geçiyor. Burada kendimde bir sosyal sorumluluk hissettiğimden dolayı sosyal medya dilencileri, artık böyle ben tabir ediyorum. Çünkü eskiden böyle sokaklarda olurlardı, kenarlarda olurlardı. Şimdi bir ara sonra trafik lambalarına geldiler. Şimdi sosyal medyanın ilerlemesiyle de sosyal medya dilencileri, yani bir IBAN veriyorlar. IBAN'la beraber sizlerden para talep ediyorlar. İşte bir boş bir buzdolabı resmi falan çekiyorlar falan. İnsanların istismarıyla oynuyorlar. Bir de zengin olma hayali satan insanlar var. Bunlarla ilgili de ben kendi abonelerimi ikaz ve uyarma görevini, sosyal sorumluluk hissettiğimden dolayı bunu ikaz ettim ve bunu ikaz ettiğimden dolayı bir olay gelişti. Twitter'da takip eden arkadaşlar da bunu okuyarlar. Okumayan arkadaşlar da varsa demiş olduğum adresten o yazışmaları görebilirler. Bu tip insanlara itibar etmeyin. Çünkü zengin olmuş bir insan, ne bileyim milyon dolar kazanmış bir insan, özel jet tutan insan, özel hostes tutan bir insan, herhangi bir yere özel jetiyle giden bir insan ki 1 milyon dolar gösteriyor. 1 milyon dolar büyük bir para değildir arkadaşlar. 1 milyon dolarla özel bir jet alamazsınız, özel bir hostes tutamazsınız. Kaldı ki herhangi bir yere toplantıya veya işe 1 milyon dolarım var, ben özel jetle gidiyorum diyemezsiniz. O özel jetin maliyetini bile karşılayamazsınız. Günümüzde 1 milyon dolar büyük bir para değildir.
Değerli arkadaşlar, bu bağlamda bu şekilde zengin olmuş insanlar size de aynı formülü sunacağını söyleyerek sizden 10 dolar 15 dolar talep ederse bu size zengin olma hayalini satıyor demektir. Ne demektir? Çünkü niye? İhtiyacı olan adam zaten böyle şeylerle uğraşmaz. Sadece tecrübelerini paylaşır, alan alır, almayan almaz. Ben de burada neyi paylaşıyorum? Tecrübelerimi paylaşıyorum. Bakın burada benim 60 bin tane abonem var. 8 bin tane Twitter'da abonem var. Hepinizden 1 TL, 1 lira talep etsem 1 lira ki hiçbiriniz hissetmezseniz 68 bin TL para eder, 70 bin TL para eder. Kaldı ki katıl butonu yap denilen insanlar var. Selçuk Bey katıl butonu yap. Katıl butonu yapmak istemiyorum. Eğitimlerimi, tecrübelerimi, kendi bilgi, görgü ve birikimlerimi sizlerle asla 5 lira 10 lira karşılığında da paylaşmak istemiyorum değerli arkadaşlar. Konu buradan açıldı. Bunu açılırken de kendimle ilgili bazı şeyler. Çünkü yeri geldiği için lüks segment bir arabam var. Lüks segment bir evim var. Ve bir temettü emekliliğim var. Yani temettü emekliliği orada belki yanlış oldu. Temettü gelirim demek daha uygun olur. Bunu söyleyince bazı arkadaşlar çok haklı bir şekilde dikkatli izleyiciler Selçuk Bey temettü emekliliğine karşı olduğunuzu, özür dilerim boğazım şey olduğundan dolayı sütlü kahve içiyorum. Sizler de kahvenizi ve çayınızı hazır edip gelebilirsiniz. Sohbetimizi ediyoruz. Yani dediğim gibi burada ben sohbetimi ediyorum, paylaşıyorum. Alan alır, almayan almaz. Ancak dediğim gibi bazı dikkatli izleyiciler Selçuk Bey siz temettü emekliliğine karşı olduğunuzu söylüyordunuz. Şimdi bazı şeyleri gerçekten tam aslında düşünüyorsunuz, düşündüğünüz şeyleri burada 10 dakikada anlatmanız mümkün olmuyor. Yani 10 dakikayı sıkıştırabilmek için bazı şeyleri böyle çok kombine bombardıman şeklinde veriyorsunuz ve karşı tarafta da bazen yanlış anlaşılabiliyor. Şimdi ben bunu şu şekilde düzeltmek istiyorum. Çünkü yanlış anlaşıldığı çünkü gelen tweet cevaplarından belli. Arkadaşlar temettü geliri ayrı bir şeydir aslında. Temettü geliri ayrı bir şeydir. Temettü emekliliği ayrı bir şeydir. Şimdi 3 tip temettü emekliliği vardır. Şimdi bunlardan birincisi. Bazı spekülatörlerin veya sistemden beslenen aracı kurumların veya aracı kurumlarda çalışan insanların sizden istediği şudur. Siz der ki lütfen temettü emekliliği yapın. Bu temettü emekliliği yaptığınız zaman ileri vadede 10 yılda 15 yılda filan işte zengin olursunuz, kendinizi garantiye alırsınız dersiniz ve hangi fiyattan olursa olsun parça parça alın. Yani mesela bugün İş Bankası 5 liradan da olsa alın, 25 liradan da olsa alın, 50 liradan da olsa alın, parça parça alın. İşte Ereğli 25 lirada olsa alın, 7 lirada olsa alın, 50 lirada olsa alın. Yani sürekli bu tip temettü emekli yapan insanlar vardır. Bu tip emekli şeyi isteyen insanlar sürekli sisteme az da olsa ufak ufak para aktarmak ve sistemi canlı tutmak isterler. Özellikle de bunu yapanlar aracı kurumlardır. Çünkü neden? Çünkü sisteme sürekli bir taze para akışı sistemi canlı tutar. Ve ne der? İşte hiç şey küçümsemeyin arkadaşlar. Bakın 1 lirayı küçümsemeyin. 1 lira ki kaldı ki 1 lirayla kimse hisse almaz. En kötü ihtimalle 100 liralık 150 liralık aylık alınsa. Bakın benim 60 bin abonem var. Yani 100 lira her ay şey olsa 6 milyon TL yapar. Bakın 100 lira 60 bin abonem var. 100 lirayla 6 milyon TL yapar. Ciddi bir rakam yani. Ya bunlar sürekli sisteme bir para akışı olur ve o sistemden beslenir. Bu birinci tip bir TEMETTÜ emekliliğidir. İkinci tip bir TEMETTÜ emekliliği vardır arkadaşlar. Hangi fiyat olursa olsun buradan parça parça al şeklinde değildir. Borsanın dibini bekler. Borsanın dibini bekler. Borsanın dibini bekledikten sonra BIST 30 hisselerinden yüklü bir şekilde alım yapar ki nedir? Pandemi sürecinde 83 bin endeks borsanın dibiydi. Bununla ilgili benim videolarım gene var. Nerede var? Kayıtlı, tarihli, yalan filan söylemiyorum, uydurmuyorum. Onlar orada kayıtlı ve duruyor. Hatta borsadan para kazanmanın yegane formülü diyor. Şu köşede yayınlamıştım. O zamanlar ben diyordum 130 bin, 135 bin olursa 83, 135 binlerde hatta 140 binlerde belli bir miktar satarım. Belli bir miktar kenarda beklerim. Belli bir miktar kenarda bekledikten sonra işte faiz geliri olur, başka bir araçlar olur. Ondan sonra tekrar borsada alırım şeklinde, dalga hareketi şeklinde sizlere bir video hazırlamıştım. Mesela orada yayınlıyorum. Yani kimse kimseye uydurmuyor. İkincisi bu tip yüklü bir şekilde girerler. Borsa yükseldikçe hisselerini satarlar. Sattıkça da ama fazla da satmazlar. Belli miktarda tutarlar. Geriye doğru çekildikçe de tekrar hisselerini yerine koyarlar. Burada aslında TEMETTÜ yani hisse maliyetinden ziyade hisse adedi bu tip şeylerde daha önemlidir. Yani buradaki insan şeyi düşünmez. Nedir o? TEMETTÜ işte ben 3 liradan alayım da her yıl temettümü alayım, maliyetimi 0 liraya indireyimden ziyade işte İş Bankası'ndan şu kadar lotum var, Selçuk Ecza'dan şu kadar lotum var, işte Kardemir D'den bu kadar lotum var, Ereğli'den bu kadar. Önemli olan lotunu arttırmaktır onun için. Lotunu arttıran insan için, yani ortalama düşünmeyen insan için de burada aslında TEMETTÜ emekliliğinden ziyade TEMETTÜ geliri lafını kullanmak daha önemlidir. Üçüncü tip TEMETTÜ geliri diyeyim, emekliliği demeyeyim. Birincisi TEMETTÜ emekliliği, üçüncüsü TEMETTÜ geliri diyeyim. TEMETTÜ geliri ki bunu ben kendim yapıyorum, üçüncüsünü. Yani bu aslında ben TEMETTÜ emekliliğine karşıyım demek şöyledir. Yani 3 yılda 4 yılda bir piyasa dibe vuruyor. Yani Türkiye'de bu böyledir. Yani en fazla 6 yılda 7 yılda çok büyük bir kriz gelir. Her şey çok iyi gider. 5-6 yıl sanırsınız ki hiçbir şey olmayacak ama olur.
Tepe taklak her şey iner. Yani bunları siz benden daha iyi biliyorsunuz artık. 94 krizi, 2001 krizi, 2008 krizi, 2013 krizi, 2016 hain darbe girişimi, 2018 ani doların hareketi. Yani hep böyle 4 yılda, 3 yılda, 5 yılda bir dibe vuruyorsunuz. İşte ben de burada dibe vurduğunuz zaman çok büyük fırsatlar geliyor. Böyle birinci tip temettü emekliliğine karşıyım. Yani hangi fiyattan olursa ol. Yeter ki al, 1000 liralık al, 500 liralık al, o ay 1500 liralık al. Olur mu öyle bir şey? Olmaz. Çünkü bu tip şey sizin dediğim gibi o piyasalara para aktarmayı düşünen insanlar, yani sürekli olarak bir taze para girişi olsun sermaye piyasalarının diye düşünen insanlardır. Ben buna karşıyım. Ya arkadaş, Ereğli 25 lira olmuş. Niye gidip Ereğli alayım ki? 6,5 lirada almamışsın, 7 lirada almamışsın, gitmişsin 25 lirada alıyorsun. Ya arkadaşlar 25 lirada almayla 6,5 lirada alma arasında dünya kadar fark var. O aradaki maliyet farkını kapatmayı ömrünüz yetmez. 30 yıllık iş hayatınız yetmez. İşte ben bunu bildiğimden dolayı üçüncü tip temettü gelirini düşünürüm. Benim için nedir mesela? Mesela 83 bin endekste ben ne aldım? 83 bin endekste ben şişe aldım. 83 bin endekste Aselsan aldım. 83 bin endekste Ereğli aldım. 83 bin endekste Koç Holding aldım. Arçelik aldım. Sahol aldım. Ve bunları ben videolarımda da paylaştım. Hatta 83 bin endekste şu an rakamlarda hatalar olabilir. 13.75 sanırım şeydi, Arçelik'ti. 13.50 falan da Koç Holding'ti. Yani o zaman ne yaptım? Mesela söyleyeyim, ben çekinmeyeyim. 15.000 lot şey almıştım. Arçelik 15.000 lotta. Koç Holding almıştım. Ve arada bazen Koç Holding öne geçiyordu. 20 kuruş, 25 kuruş. Bazen Arçelik öne geçiyordu. Bazen Koç, daha sonra Arçelik hızlandı gitmesi Koç Holding'e göre. Ben hatta o zaman dediğimde bazıları pariteyi nasıl yapıyorsun Selçuk Bey diyordu. Ya ben şöyle yapıyordum. Yani 25 kuruş Koç Holding gittiğinde bu 15.000 lotun 3.000 lotunu satıyordum. 18.000 lot Arçelik oluyordu. 12.000 lot Koç oluyordu. Ondan sonra Koç öne geçtiğinde o 3.000 lotu satıyordum veya 4.000 lot Arçelik satıyordum. 17.000 lot şeyim oluyordu, Koç'um oluyordu. 14.000 lot, 15.000 lot Arçelik'im oluyordu. Ha sonra Arçelik gittikçe farkı açtı. Ha, Arçelik gittikçe farkı açınca mesela 15.000 lottan farz edin 5.000 lotu bırakıyorum, 10.000 lotu satıyorum. Alttan Koç Holding alıyorum. Yani hangisi? Şimdi sonuçta Koç Holding de temettü veriyor. Arçelik de temettü veriyor. Yani mesela şimdi 6,5'tan ben Ereğli aldım. 6,5'tan Ereğli aldım. 17 lirada sattım hepsini. 17 lirada sattım. Ha belki yanlış, belki doğru. Belki Ereğli 30 liraya gidecek. Bilmiyorum. Ha ama şu var. 17 lira, 6,5'tan 17'de sattım. 17'de sattığım Ereğli'den 5 liradan, 5 TL'den işçiye aldım. Şimdi ne yapıyorum ben? İşçiyi bekliyorum. Mesela neyi? İşçiye 10 lira olamaz mı? Olabilir. Ereğli 10 lira olamaz mı? Olabilir. Bu sefer ben işçiye aldıysam Ve İşçi 5 liradan 10 liraya gittiyse bu 2 yıl içerisinde Ereğli'de ne olur? Arkadaş aman olmaz, hayır olmaz, Ereğli asla 10 lira olmaz falan demeyin arkadaşlar. Bunları çok gördük yani, her şey oluyor bu piyasalarda. Yani o kadar çok şey yok. 10 lira da oluyor, 11 lira. Demir çelik krizi oluyor, demir çelik üretilemiyor, doğalgaz krizi oluyor. Doğalgaz krizinden dolayı çelik üretimi duruyor, ne bileyim kömür enerji maliyeti oluyor bilmem ne filan. Bir sürü emtia fiyatları filan, uluslararası ticaret, dünya stagflasyona giriyor, duraklamaya giriyor, çelik satışları filan bitiyor. Bir anda patır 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 düşüyor. Her şeyi öngöremezsiniz. Ne oldu? Bir anda finans sektörü 10 lira olur. Akbank 10 lira olur. Akbank 10 lira oldu. Ereğli ne oldu? 17 liradan 10 liraya geldi. Bu sefer ne yaparım ben? İşçiyi satarım, Ereğli'yi alırım. Yani ne oluyor? Benim o zaman bir müddet İşçi'den temettü gelirim varken aynı şekilde Ereğli'den temettü gelirim var. Mesela Türk Telekom. Türk Telekom'um yok mu? Benim Türk Telekom'um var. Benim Türk Telekom maliyetim 6 lira. 5.90 6 civarında. Şimdi Türk Telekom ne oldu? Satılacak satılacak. Türkiye Varlık Fonu'na satılacak diye 7.40'lara 7.5 liralara doğru geldi. Peki Turkcell. O zaman diyorduk Turkcell mi Türk Telekom mu? Turkcell mi Türk Telekom? Turkcell ne oldu? Yerinde saydı. Şimdi eğer bu satış işi gerçekleşirse Türk Telekom deli gibi fırlar. Fırladığı zaman eğer varlık fonuyla anlaşır ki bu varlık fonuyla bankalar anlaşamadılar sanırım. Fiyat konusunda anlaşamadılar. Şimdi diyelim ki bir anda Türk Telekom 10 liraya gitti. Turkcell de 12 liraya çekildi. Ben ne yaptım? 5.80'den aldığım zaman Türk Telekom, Turkcell 15 liraydı. Şimdi 12 liraya çekildi. O zaman şimdi Türk Telekom. Peki ben şunu düşünün. Varlık fonuna satılırsa varlık fonuna satıldığından dolayı olumsuz karşılanabilir. Türk Telekom patır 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 aşağıya gelebilir. Ha satıldığı gün mesela Türk Telekom satar, Turkcell alırım mesela. Ha o zaman ne olur? Türk Telekom'un temettü geliri yok mu? Var ama Turkcell'in de var. Yani böyle arada çapraz parite yaparak da evet temettü emekliliği demeyeyim, temettü gelirim var. Onu söyleyeyim. Mesela ben size çok açık söyleyeyim. Eskilerden bakın 2014'lü yıllarda, 2015'li yıllarda ben 6,5 liradan 100 bin liralık Petun almıştım. Pınar Et ve Un. Şimdi 6,5 lira Pınar Et ve Un varken Pınar Süt 25 liraydı. 2015'li yıllarda. Pınar Süt 25, Pınar Et ve Petun 6,5. Petun daha sonra 11 liraya gitti. Pınar Süt 5 TL'ye geldi. Tabii ben bunu tam o 11 liradayken, o 5 liradayken yapmadım ama Petun 11 liradayken Pınar Süt 8, 7,5, 8 liralardayken Petun'u satıp Pınar Süt almıştım. Ya şimdi zaten Petun'la Pınar Süt hemen hemen denk. Aynı fiyata geldi. Ama sonuçta yani aynı firmalar arasındaki böyle, ama bu da hemen öyle akşamdan sabaha olacak bir şey değil. Yani bugün aldım hemen yarın olacak. Hayır. Bu belki 3 yıllık, belki 4 yıllık bir periyot zamanında oluyor. Ha bu 3 yıllık, 4 yıllık periyot. Ha belki de hiçbir zamanda olmuyor. Belki evet pandemi sürecinde Koç Holding'de Arçelik yan yanaydı. Bazen Koç Holding geçiyordu, bazen Arçelik geçiyordu. Şimdi Arçelik şimdi 32-33 liralara geldi. Koç Holding 22 lira, aralarda 10 liralar, 10 liralar oldu. Mesela ben de bankalarda ne vardı? İşçi, Akbank, Yapı Kredi ve Garanti vardı. Hepsi. Peki ben 6.30'dan aldığım garantileri ne yaptım? Çünkü garantiyle Akbank arasındaki makas 1.41'di. Şimdi ne oldu? 1.41'den 1.70'lere geldi. Bakayım 9.30 diyeyim bölü 5.10 diyeyim. Neredeyse 1.80'ler oldu parite. Şimdi ben 1.40'larda aldım. 1.80'ler. Şimdi garantiyi elimde çok azalttım. Belki %10'a düşürdüm. Akbank, Yapı Kredi'yi çok fazla arttırdım. Çünkü niye? Ucuz görüyorum. Yani Akbank ve Yapı Kredi'yi daha ucuz görüyorum. Şimdi 2 gün sonra veya 2 yıl sonra Garanti 11 liraya gelir. Akbank 10 liraya gelir. 2 yıl sonra. Akbank 10 liraya gelirse o zaman Akbank'ın yarısını satar, Garantiyi alırım mesela. Ama işte burada benim için önemli olan maliyet değil hissede arkadaşlar. Ben maliyeti düşünmüyorum. O yüzden maliyeti düşünmediğim için belki hesabımda sürekli eksi görüyorum. Ama önemli değil. Ben önemli olan hisse adedimi arttırıyorum. Selçuk Ecza'da olsun, Kardemir'de olsun, Ereğli'de olsun, İşçi. Ben zaten her zaman onu diyorum. BIST yüzdeki 500 tane hisseyi kafada tutmanın imkan ihtimali yok. Bana adam soruyor, RDZ'yi soruyor, HBC'yi soruyor, bilmem ne. Bilemiyorsunuz. Zaten şurada bildiğiniz 20 tane adam akıllı hisse olsun. Yani BIST 30 bile değil, 15 tane hisse olsun. O 15 tane hissenin nerede alınacak, nerede satılacak onları bilin. O size yeter. Mesela 7.02'de Sahol'la ilgili çok ben video çektiğimi hatırlıyorum. 11 liralara gitti. Ha 11 liralarda ben bütün Sahol'umu sattım mı? Hayır, satmadım. 11. Çünkü niye 15 lira da olabilirdi Sahol? 20 lira da olabilirdi o potansiyel. Ama ne oldu? 11 liradan Sahol geri döndü. 9 liralara doğru geldi. Ha 7.02'de ciddi bir şekilde aldım. Yüklü bir şekilde aldım. Kademelerim sertti. Çok sertti. Belki son kadememi 6,5 liraya kadar ayarlamıştım. 6 liraya kadar ayarlamıştım. 6 lirada full girebilirdim yani Sahol'a. Ama gelmedi. 7.02'lere geldi. Oradan sonra yukarılara doğru gitti. Ne oldu? 10 lirada bir kısım sattım. 10 lirada bir kısım sattım. 11 lirada bir kısım sattım. Ha şimdi 9 lirada 11 lirada sattım. Yani %100 işlem yapmıyorum. Önemli. Ha maliyetim ne oluyor? Al sat al sat yaptığım için 7.02'de mi kalıyor? Hayır. Maliyetim 9 liralara geliyor. Belki sağ oldu orada maliyetim 9 görünüyor. Ama hisse adedim artıyor. Hisse adedim arttığından dolayı da Mart ayında alacağım bu temettüsü olan şirketlerden şey artıyor. Temettü gelirim artıyor benim. O yüzden ben temettü emekliliğine karşıyım derken aslında bunları söylüyordum. Yani benim karşı olduğum nokta şu idi. Yani her fiyattan, her noktadan azar azar da olsa al kardeşim. Hayır. Böyle bir şey yok. Yani bu bir dolandırmaca. Gerçekten 6,5 lira olan, şimdi Allah aşkına mesela Nuh Çimento. Nuh Çimento 6,5 liraydı. Şimdi 50 lira. Şimdi Nuh Çimento alan, parça parça alan bir adam 6,5 lirada da aldı, 8 lirada da aldı, 10 lirada da aldı, 20 lirada da aldı, 30 lirada. Şimdi Allah aşkına aradaki fark kapatabilir mi? Belki Nuh Çimento bir geri gelse ne olacak? Yani 30 yıl siz bunu parça parça alsanız bu kadar büyük fiyat hareketlerini kendinize hece edemezsiniz. Kurtaram, amorti edemezsiniz.
Yani dediğim gibi 3 yıl 4 yıl arayla borsa bir yükseliyor, borsa bir düşüyor. Zaten o sermaye birikimini elde ettiğiniz zaman ben diyelim ki borsa şu an diyelim ki bankacılık hisseleri 3 dolar oldu. Arkadaş ben %80'ini satarım. Bakın banka hisselerim %80, %85'ini satarım. 3 dolar olduğu anda. Çünkü niye? Zaten o sermaye, elimde hisse var mı? Hani temettü emekliliği? Temettü emekliliği. Ama elimde o sermaye var. O sermayenin bile geliri var. 2 gün sonra borsa düşerse 3 dolardan 2 dolara, 1,5 dolara tekrar bankalar, o zaman daha fazla kar ederim. Yani önemli olan o sermaye birikimini ufak ufak kendi elinizde ediyorsunuz. Sermaye birikimi de aslında bir tür temettü emeklidir. Ama dediğim gibi her noktadan, her fırsattan değil, ucuz olan her neyse onu al, onu bekle, pahalanınca sat, dön arkanı ucuzu tekrar al. Benim felsefem budur arkadaşlar. Bunu netleştirmek istemiştim. Fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi, düşüncelerin her zaman dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak istiyorum. Lütfen kendi aklınızla hareket ediniz. Kendi aklınızla hareket ediniz. Çünkü sizin karınıza ortak olmadığım gibi zararınıza da ortak değilim. İyi bir hafta olsun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.